Merhaba. Az önce kuşların beni sabote etmesinden mütevellit e, videomu tekrardan başlattım. Videomu başlatmamın sebebi biraz kendimi tanıtmak istememdi. Evet, şu anda böyle bir e, parktayım. Gölde. Karşı tarafında bir göl var. Çok güzel. Güneşi de bulmuşken, kahvem de yanımdayken böyle dedim bir şeyler konuşayım yine. Kendimle ilgili biraz konuşmak istedim. Şundan dolayı, hani ben kimim? <laughs> Neler yapıyorum? Elbette ki burada anlatacağım şeyler sadece kendimle ilgili alakalı çok ufak bir kısım. Biraz daha teknik şeylerden ben bahsetmek isterim. İngilizce ile alakalı şöyle bir izlenimim, tecrübem ve öğretim metodum var. Onlardan biraz bahsedeyim. Kendi eğitimimi İngilizce olarak aldım. Zaten lisans eğitimimi psikoloji ve felsefe. Onun dışında yüksek lisans eğitimi de yine İngilizce olarak aldım eğitimi ama akademik anlamda ki İngilizce ile alakalı haşır neşirliğim lisans döneminden beri devam ediyor. Zaten yakın zamanda bir makalem de yayınlandı. Ama bunların dışında daha öncesine gidecek olursam ben küçüklüğümden beri, yani ilkokul, ortaokuldan beri İngilizceye karşı çok büyük bir ilgim var. Bundan dolayı da yaklaşık iki senedir yani tahmini özel İngilizce dersleri de veriyorum. Asıl branşım İngilizce öğretmenliği değil ama bununla ilgili eğitimler aldım. TESOL eğitimini belki araştırabilirsiniz. Yani birinci, ikinci yabancı dil olarak İngilizce öğretme eğitimi gibi düşünebilirsiniz bunu. Onun dışında biraz daha e, kişilerin seviyelerine göre, onların beklentilerine göre ve onların gelişim sürecinde hani ne kadar bir sürede neyi hedefliyorlar buna göre bir çalışma planı oluşturmaya çalışıyorum. Genelde konuşma ve yazma üzerine daha çok oluyor aslında derslerim. Bunun sebebi de e, talep bu yönde olduğu için de oluyor ama e, onun dışında yazı ve konuşma daha çok feedback, yani geri bildirim gerektiren alanlar olduğu için aslında. E, onun dışında sınavlara yönelik işte ielts, TOEFL gibi e, belirli İngilizce seviye belirleme sınavlarına yönelik dersler oluyor. Ama tekrar söyleyeyim, yani bu benim hani kendi uzmanlık alanım değil tabii ki. E, bu yüzden eğer şöyle bir durumdaysanız, yani benim zaten belirli bir, bir temelim var. E, kendim zaten çalışıyorum. İşte okumalarımı, reading yapıyorum. Mesela I E L T S'e çalışan biri olduğunuzu düşünün. I E L T S'e çalışıyorum. E, ama şeye ihtiyacım var. Geri bildirime ihtiyacım var. Özellikle yazı konusunda ve konuşma konusunda birebir böyle eğitim, yani birebir alıştırma daha doğrusu yapmak istiyorum gibi bir isteğiniz varsa o alan, o alan, o kişi ben <laughs> olabilirim. <laughs> Yani çünkü kendim de yakın zamanda yine sınava girdim, giriyorum da. Etrafımda da yine bu şekilde giren insanlar çok oldu. Onun dışında sadece eğitim olarak değil, İngilizceyi işte C V hazırlama olarak olabilir, belirli bir mail yazma olabilir, İş başvurularında başvuru kısımlarını çalışırken, mülakatları çalışırkenki kısımlar olabilir. Bu tarz konularda da yardımcı oluyorum. Bunu yani, yani öğretmenlik olarak değil de biraz da danışmanlık kısmı olarak düşüneceğiniz bir kısım da olabilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz yani zihninizde. Kendim peki e, neler yaptım? Eğitim anlamında da şöyle, psikoloji mezunuyum. iki bin on sekiz senesinde İstanbul Şehir Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, bir sene ara verdim. Yani şöyle ara verdim. Aynen iki bin on sekiz Eylül, Ekim o fall dönemi deniyor ya, eğitim döneminde Erasmus'a gittim. Erasmus stajına gittim ama ben Erasmus Plus olarak geçiyor bu. E, nereye gittim? Leiden Üniversitesi'ne gittim Hollanda'da. Gittiğim bölüm linguistik bölümüydü. Linguistic Center'a gittim. O alanda zaten, yani linguistik alanında Hollanda çok iyi. Hollanda, İskoçya, İngiltere e, genelde iyiler yani bu alanda. Psikoloji alanında da iyiler tabii ki ama linguistik alanı daha da iyiler. Linguistik yani dil bilimi alanına gitmemin sebebi az önce de konuştuğum gibi kendi ilgimden dolayı.
Got kick.
Ben daha çok işte dil psikolojisi, ikinci yabancı dil öğrenimi, e, seslerin tanınması, e, işte fonetik mesela diyoruz, işte prosodi, bu tarz zaten en son çıkan makalem de bununla ilgili bir şeydi. Bu tarz konulara ilgim olduğu için stajımı bu alanda yapmak istedim. Ve bu alanda da yine önemli hocalardan bir tanesi olan bir hocayla, Leiden Üniversitesi zaten o zaman e, Linguistic Center'ın başındaki kişiydi hoca. Onunla iletişime geçmiştim. O sağ olsun hani bir kabul mektubu yazdı ve o şekilde gittim. Bu arada farklı okullardan da ben kabul almıştım. Belki bununla ilgili farklı bir video da yapabilirim. Ama şey e, oraya nasip oldu diyeyim öyle. Yani şimdi uzatmayayım mevzuyu. Sonrasında üç ay kaldım ben orada. Aralık ayında geldim. Türkiye'ye geri döndüm. Zaten lisans dönemimde bir çalışmamı yani yapmıştım, bu makalesi çıkan çalışmanın devamını yaptım. E, sonrasında da e, şeye başvurdum. E, iki bin on dokuz Eylül'de başlayacak şekilde felsefe yüksek lisansına başvurdum. E, felsefeden çift anadan yapmıştım zaten yine kendi üniversitemde. Yine kendi üniversitemde, Şehir Üniversitesi'nde e, felsefe yüksek lisansına İngilizce yine dili de başvurdum. Başladım bölüme ve sonrasında maalesef ki hem pandemi oldu, e, uzaktan eğitime geçtik ve iki bin yirmi yazında da e, okulumuz kapandı. Marmara Üniversitesi'ne geçirildik. Marmara Üniversitesi mezunuyum. Yani şu anda e, diplomam, yüksek lisans diplomam Marmara Üniversitesi'nden. Geçtiğimiz sene iki bin yirmi üç Nisan ayında, evet yine bir araba geldi, <laughs> mezun oldum. Geçtiğimiz Temmuz'da da lisans döneminde yapmış olduğum makalem yayınlandı. O aradaki o dönemlerde de işte bu bahsettiğim İngilizce eğitimleri, yani yüksek lisansın o son senesi, e, bu geçtiğimiz senelerde e, bu tarz eğitimleri daha çok kendime verdim.
Ve dersler de vermeye başladım. Ondan öncesinde de veriyordum ama daha çok işte lise grubunda, ortaokulda böyle biraz daha gönüllü olarak hani verme gibiydi. Bir tık daha hani para da karşılığında dersleri vermeye başladığım dönemler işte bir, bir, bir buçuk sene kadar aslında. Hani daha e, precise, böyle daha net olmamız gerekirse. Şu anda yaptığım çalışmalarda yine akademik çalışmalara devam ediyorum. E, doktora başvurusu yaptım psikoloji alanında ve kendimi sürekli yine İngilizce alanında geliştirmeye çalışıyorum. I E L T S'e başvurdum, sınava girdim. Hatta bununla ilgili de videolarım var, bakabilirsiniz. Kendimle ilgili bahsedeceğim şeyler şimdilik bu kadar. Eğer takip etmek isterseniz Instagram ve YouTube gibi kanallardan gelişmeleri takip edebilirsiniz. Benimle ilgili bilgileri takip edebilirsiniz. Ders almak isterseniz de zaten direkt nerede izliyorsanız bu videoyu, eğer Superonline'dan izliyorsanız oradan başvurabilirsiniz. Eğer YouTube'da karşınıza çıktıysa da bana oradaki mail adresime mail atabilirsiniz.